Tümosan ailesine yeni katılan 8100 serisi. Daha önceden bu seri yoktu arkadaşlar. 100 beygirlik, 4 silindirli, 4,5 ton civarında. Birinci özellik bu kilit. Yani kilit sistemi güzel olmuş. Bazı traktörlerde de mevcuttu. Yani kilitlediğiniz zaman anahtar olmadan kimse açamaz. Yani kötü niyetli biri de olsa açıp bir işte traktörünüze zarar veremez yani motorla ilgili. Onun dışında yeni en beğendiğim özelliklerden biri şartel gelmiş arkadaşlar. Artık aküyü sök tak yapmanıza gerek yok. Anahtarı da kilitlenmeden çıkmıyor. Gösterelim. Kilitleyeceksin ki öyle çıksın. Ama ufak ama güzel bir güvenlik önlemi diyelim. PTO'nun dışarıdan durdurup çalıştırmak için düğmeleri var. Kolları indirip kaldırmak için yine aynı mekanik dışarıdan bir kol mevcut. Bu da bayağı yumuşak bu arada arkadaşlar.
Badanaş pedalımız, 4 çarpımız, tepe lambamız, ayrıyeten badanaş pedalımız yine mevcut. Traktörümüzde iç dizaynı yeni bir bakalit sistemi geldi. Yeni bir dizayn, yeni bir ses yalıtım sistemi uygulandı.
Bütün ihtiyaçlara cevap veren özellikli yerli güzel bir traktör ürettikleri için diyelim. İşiniz gücünüz rast gelsin. Selamun aleyküm.